Poçu.
Laren ne oldun sen?
Şeçuba o.
<gasps> Sen ne oldun? Evimize bir tane melek gelmiş. Diş perisi gelmiş. Ne oldun sen Laren?
Diş perisi.
Ay çok güzel görünüyorsun.
Aya bak bak aya bak.
Evet, asası da var Laren'in.
Mesela bir görüntü.
Sen ne yapıyorsun bakayım? Hokus pokus.
Poçu. Dedi açtı olsun.
Gediz hasta mı olsun? <gasps> Gediz hasta olmasın.
Hayır açtı.
Sonra doktor gelir. He?
Açtı.
Hasta.
Hayır. Açtı.
Aslan. He, ben de anlıyorum hasta. Sen diyecektin nasıl diş perisisin? Bakayım arkana dön, kanatlarını göster. Oo, çok güzel görünüyorsun.
Taşıma bakın.
Tacına da bakayım. Gördüm, tacın da çok güzel anneciğim ya.
Ben değişik bir şey olacağım şimdi.
Ne olacaksın şimdi?
Poçuş. Poçuş.
Ne oluyorsun?
Açtı oluyorum.
Aslan mı?
Wow, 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 wow.
Ay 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 ay. Laren dur dur dur. <laughs> Bakayım. Git ileri, başka ne oluyorsun sen bakayım? Sen zaten diş perisisin ki sen bir şey olamazsın.
Olayım.
Olamazsın. Gel otur bakalım burada, diş perisi neler yapıyorsun sen, anlat bakalım. Gel bakalım. Diş perisi, diş perisi Gediz, sen ablanın memesini mi aldın? Küçüklük memesi. Arkadaşlar Gediz ablasının küçüklük memesini almış. Çok fena uykusu var. Şu anda burada değil yani, aramızda değil. Laren sen ne yapıyorsun? Cupcake mi yiyorsun?
Doğduma. Hayır doğduma.
Cupcake o, dondurma değil.
Hayır doğduma.
Dondurma mı anneciğim? Yaz gelse de dondurma yesek değil mi Laren?
Evet.
E diş perisi olarak sen ne yapıyorsun?
Bu doğduma.
Anlat. Aa, diş perisi olarak başka neler yapıyorsun sen?
Bir şeyi yapıyorum.
Sihir yapıyorsun. Başka ne sihirler yapıyorsun?
Aşağı. Aşağıya gidiyorum.
Hastaneye mi gidiyorsun?
Evet.
Hasta çocukları mı iyileştiriyorsun?
Evet.
Ay, başka neler yapıyorsun?
Ah, bak kedisi şeyleri dağıtıyor.
Olsun, dağıtsın anneciğim. Sonra toplarız. Değil mi? Senin evin vardı. Evin, evini gösterir misin bana? Evini gösterir misin? Laren. Evini gösterir misin bana? Neresi? Hani diş perisi nerede yaşıyormuş? Diş perisi burayı ne yapmış arkadaşlar? Tokalarını dağıtmış. Peçetelerini dağıtmış. Bu ne pislik böyle? Bu nasıl bir ev? Bu nasıl bir ev? Ya bu nasıl bir ev arkadaşlar? Burada kalınır mı? Burada yatılır mı? Sen nasıl diş perisisin? Periler güzel yerde yatar. Senin evin ne kadar kötüymüş öyle ya.
Kötü değil.
E çok dağınık. Her şeyi koymuşsun. Kuşun da mı var senin?
Evet, bir de bu.
Göster bakayım kuşunu.
O da.
Göster. Git çal bakayım, o ötüyor mu? Ne yapıyor? Göster bakayım.
Hayır.
Göster, merak ettim.
Ya bu ne pislik böyle. Araban da mı var senin diş perisi?
Evet, orada.
Hani bakayım.
İki tane araba var.
Oo, diş perisi.
Bir şey ben oraya gidiyorum, bir şey de bebek diyor.
E başka ne yapıyorsun diş perisi? Sen neler yapıyorsun?
Buraya çıkabiliyor.
Neler yapıyorsun? Oraya mı çıkabiliyorsun?
Evet.
Aa, kanatların uçacak. Uçacaksın şimdi diş perisi.
<clears throat>
Uçacaksın. İn. İn. <laughs> Hadi gel. Hadi gel. Hani scooter'ına bin göreyim. Aslanına bin. Hani neler yapıyorsun? Göster bakalım. Göster. Göster göster. Arkadaşlar diş perisinin aslanı varmış <laughs> böyle. Hadi ne yapıyorsun? Öyle mi gidiyorsun sen? Aa, çok yavaş gidiyor bu diş perisi ya. Bu diş perisi çok yavaş gidiyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bize like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz. Diş perisi görüşürüz.